Amazon Merch ürünlerinizi sıfır maliyetle tüm dünyaya satmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Çünkü bu video içerisinde göstereceğim bilgiler sayesinde anlatılanların aksine yüz binlerce pound Amazon'a para verip ürün satın almaktansa aynı taktiği sıfır parayla yapacaksınız. Sizlere bunu nasıl yapacağınızı şimdi adım adım göstereceğim. Herkese selam arkadaşlar. Print on demand sayesinde yapmış olduğumuz tasarımları gerek telefon kaplarını gerek tişörtlerimizi maklarımızı Amazon aracılığıyla dünyanın en büyük satış platformu aracılığıyla milyonlarca müşterinin önüne koyarak nasıl ürünlerimizi Amazon'da satacağız. Bu videoda adım adım sizlere bunları göstereceğim. Çok dikkatli bir şekilde izlediğinizde emin olun dedikten sonra hadi hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Peki platformumuzun adı Amazon Merch arkadaşlar. Amazon Merch'te kendi yapmış olduğumuz tasarımları satacağız. Sizlere bunu nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. İlk yapmanız gereken Amazon Merch'e kayıt olmak. Hemen hızlı bir şekilde geliyorum buraya Amazon Merch olarak yazıyorum arkadaşlar. Amazon Merch'e geldiğinizde Register butonu vardır. Buradan kayıt olarak işlemlerinizi gerçekleştir edebilirsiniz de iki adama bu. Bu kadar basit bilgilerinizi gireceksiniz ve işlemleri gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Amazon Merch'te görmüş olduğunuz gibi işlemler tişörtler, tasarımlar ve insanların kendi üretmiş oldukları dizaynları böyle sattığını görüyorsunuz. Peki şimdi biz bunları nasıl kendimiz için satacağız? İlk yapmanız gereken tekrar dediğim gibi bir Amazon Merch hesabı oluşturmak. Hesabınızı basit bir şekilde oluşturduktan sonra buraya geliyorsunuz ve burada tasarımınızı yüklemeniz gerekiyor. Yükledikten sonra başlık ve diğer ayarlara girdikten sonra da burada gördüğünüz gibi com, UK, Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya gibi İspanya gibi ülkelerde işlemlerinizi satabileceğiz. Şimdi bu süreçleri adım adım göstereceğim. Burayı doğru dinlediğinize emin olun. Herkesin yaptığının aksine ben her zaman arkadaşlar market araştırması yapmadan sisteme giriş yapmıyorum. Herkes zaten o yüzden aynı şeyi yaptığı için aynı sonucu alıyor. Şimdi ürünlerimizi satacağız ama market araştırması yapmamız gerekiyor. Sizlere şimdi ben bir ürün araştırması yapacağım. Eğer Redbubble'da, Etsy'de, Amazon Merch'te satıyorsam kendi tasarımdan buradaki senaryoda ben Amazon Merch üzerinden gideceğim. bir Research bölümüne tıklayarak ürün araştırma bölümüne geleceğim arkadaşlar. Buradan sizlerle beraber. Ürün araştırmak için piyasada en çok neyin sattığını detaylı bir şekilde bulmamız gerekiyor. Bunu bulduktan sonraki süreçte de buna benzer tasarımları satmamız gerekiyor. Arzu ettiğiniz takdirde basic, arzu ettiğiniz takdirde professional product resource bölümüne bakabilirsiniz. Benim buradaki amacım yazılımları nasıl kullanacağınızı göstermek olmadığı için şu an bu süreci kısaca bir şekilde geçiyorum. Tek önemli noktayı anlatıyorum. Hangi markette satıyorsunuz? O marketi seçtiğinize emin olun ve satış hacmini ben biraz aşağı düşürüyorum ki böylelikle güzel satıcıları çok daha rahat bir şekilde bulayım en son olarak da anahtar kelimeniz varsa ki buradaki senaryoda benim anahtar kelimem kedi olacak. Çünkü kedi ile ilgili bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradan daha detaylı bakabilirsiniz. Eğer çıkmıyorsa da çünkü bazıları pro versiyonlarında çıkıyor. Daha detaylı bilgi alabilmek için de nelerin sattığını görebilirsiniz. Şimdi burada görmüş olduğum bu ürün arkadaşlar 27 kere satılmış. E, ranki çok iyi 16.95 puanda satılıyor. Diyor ki my life is my rule. Ya da öyle bir şey yazmıyor. Ee, ben öyle bir şey demek istemiyorum. Benim hayatım benim kurallarım. Ama böyle bir şey yazmıyor. Burada en çok kediyle satan ürünlerin ne olduğunu görüyoruz. Mesela buradan ben detaylar bölümüne baktığımda detaylar bölümüne. Şimdi bu ürün Amazon'da çok ciddi bir şekilde satıyor arkadaşlar. Burada kullanmış oldukları anahtar kelimeleri çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Açıklamalarda ne kullandığını detaylı olarak görüyorum. Burada zaten karşıma çıkmış. Aşağı iniyorum. Satış renkini görüyorum ve diğer önemli bilgiler görüyorum. Şimdi bunlar benim için yeterli zaten. Kalkülatör bölümüne geldiğimizde de arkadaşlar yapılan satışlardan ne kadar bir para kazandığını da daha detaylı olarak görebiliyoruz yani bu ürün gerçekten çok güzel bir şekilde satıyor ve bu satışından ona 3.22 pound kazandırıyor mükemmel. Toplamda bayağı bir güzel satıyor. Bu tarz bir şey de yapabiliriz direkt. E, eğer trade markını kontrol etmek isterseniz de buradan trade markını kontrol edebilirsiniz. Ben böyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar şu an. Gösterme amacında olduğum için. ilk önce ürünü buldum. İkinci aşamaya geliyoruz. Bununla ilgili bir tasarım yapacağız. İkinci aşamada Canva kullanmanızı tavsiye ederim. Ben sizler için zaten daha önceden bir tasarım yaptım. Arzu ettiğiniz takdirde sizler de kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ya da bu tasarımı oluşturabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken şey tasarımınızı oluştururken arkadaşlar kanvaya geldiğinizde özel dimension yapmanız gerekiyor. Çünkü şuraya geldiğimiz kısımda hemen açıyorum tekrardan bu kısmı. Burada bize PNG formatında olması gerektiğini en yüksek 4500 piksele ait olması gerektiğini ve 25 megabayttan fazla olmaması gerektiğini söylüyor bu deneme hesabında. Peki buraya geldiğimizde ilk yapmamız gereken burada yapmış olduğumuz tasarımı indirmek ya da ben buradan arzu edersem bunu değiştirebilirim. Kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Hemen ben burada bu kısmı biraz değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Fotoğrafı düzenle bölümünden tümünü gör bölümüne yapıyorum ve ben orijinal olan şeyi seçiyorum. Arkasındaki yazı zaten çıkacaktır. Tekrardan buraya geliyorum animasyon bölümüne konumlandırdan istediğiniz yapabilirsiniz yani etrafınızda ne istiyorsanız bu şeyi bu şekilde seçebilirsiniz burada farklı farklı olabiliyor tamam ben şu an tazeyi seçtim ve böyle kalmasını istiyorum şimdi tek yapmam gereken paylaş butonundan bunu bilgisayarıma indirmek fakat bunu bilgisayarınıza eğer pro versiyonu kullanmıyorsunuz arkadaşlar ee büyük ihtimal siz indirdiğiniz zaman arka tarafında beyaz yazılar da gelecektir arka tarafı Kaldırmanız gerekiyor. Bu da aklınızın bir tarafında dursun. Canva'nın ücretli versiyonu kullanıyorsanız zaten böyle bir problem yaşamayacaksınız. Peki, gelelim üçüncü aşamaya. Indirmiş olduğumuz tasarımı arkadaşlar, hemen gelip Amazon'a yüklememiz gerekiyor. Buradaki senaryo, ben daha önce zaten yüklemişim bir tane. Buraya geldiğimde hemen sizlere bu ürün fotoğrafını yükleyeceğim. Şimdi indirmiş olduğum fotoğrafı arkadaşlar geliyorum buraya atıyorum. Şimdi buradaki ölçülerin doğru bir şekilde olduğuna emin olmamız gerekiyor. Bu kısım çok ama çok önemli. Fotoğraf yükledikten sonra arkadaşlar burada seçmek istediğiniz renkleri de ayarlayabiliyorsunuz. Bakın işlemler bu kadar kolay. Sadece doğru bir şekilde fotoğrafınızın listelemesini yapmanız gerekiyor. Ve burada siz tasarımınızı yaptıktan sonra bu ürünler farklı ürünlerde de gelecek. Tabii ki Amazon Merch hesabınızı büyüttükten sonra bunlar olacak. Tasarımlar burada görmüş olduğunuz üzere yükleniyor arkadaşlar. Detail bölümüne tıkladığınızda bu ürünle ilgili daha detaylı bir şekilde işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Örnek veriyorum buradaki senaryoda böyle gözüküyor ama bunu siz isterseniz aşağı yukarıya da farklı yerlere de getirebilirsiniz benim tavsiyem mesela örnek vereyim bu şekilde durursa benim için daha güzel duracağını düşünüyorum. Tabii siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu an bunu isterseniz biraz daha ufaltıp böyle bir köşeye koyabilirsiniz ama ben şu an full screen olarak şu şekilde kalmasını istiyorum. Zaten şu an örnek olarak yaptığımız için. Aşağı iniyorum. Başka marketlere de eklemek istiyorsanız buraya tıklarsınız arkadaşlar. Fiyatlandırmayı da buradan kendinize göre yaparsınız. Eğer aşağı indiğinizde her şey tamamsa burada arkadaşlar sizlere sormuş olduğu önemli sorular var. Ürünün başlığını açıklamasını ve brand name'ini doğru bir şekilde yaptığınızı emin olun. Daha ki bulmuş olduğumuz örnekte buraya geliyorum. Bakın burada ne güzel bir açıklama yazmış arkadaşlar. Sizler de bunu arzu ettiğiniz takdirde chat yazdırabilirsiniz saniyeler içerisinde. Bana bu konuyla ilgili güzel bir başlık yazdırdığın takdirde chat GPT senin için bunları yapacaktır. Şu an o kısımlarla çok fazla uğraşmıyorum. Buradaki anahtar kelimeleri de direkt saniyeler içerisinde kopyalıyoruz. Ve her şey tamamsa arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Ve buradan publish dediğiniz zaman ürününüz... Açıklama ayarları yapmadığım için şu an bu kısmı publish yapmayacağım ama sizler bu şekilde ürününüzü publish yapabiliyorsunuz. Yaptıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Yaptıktan sonra üçüncü en büyük ve olayları zaten değiştirecek konuya geliyoruz. Ne bu? Amazon açıyorum arkadaşlar hemen. Amazon hesabı açtıktan sonra burada görmüş olduğunuz ben zaten daha önceden bir ürün yapmışım ve bunu Etsy'de de satmak istiyorum. eBay'de de satmak istiyorum ya da Edgewit'de de satmak istiyorum ya da Facebook Marketplace'te de Amazon'da satmam gerekiyor. Sonuç nasıl çalışıyor? Amazon'dan müşteri sizden bu ürünü alıyor. Amazon'a para geliyor. Amazon bunu yaptırıp müşterinize kargo ile göndertiyor ve siz de bu ürünün satışından diyelim 4 puan 5 puan ne kadar belirlediyseniz satış yapıyorsunuz. Yani sıfır parayla olduğunuz yerden ürünlerinizi satıyorsunuz ama Burada önemli olan şey sizin satışlarınızı arttırmak için elinizden gelen en iyisini yapması. Ben buradaki senaryoda zaten yapmışım bu ürünü. Facebook markette de ürünümü satmak istiyorum. O yüzden Turkolistra adlı yazılımı kullanacağım buradaki senaryoda arkadaşlar. Arzu ettiğiniz takdirde siz de kullanabilirsiniz. Bu yazılım sayesinde Amazon'daki bu listelemiş olduğumuz ürünleri bir tıkla sahneler içerisinde Facebook Marketplace'de de listelenmesini sağlayacağım. Tek yapmanız gereken Facebook'a tıklamak. Sonra HCL listelemesini sağlayacaksınız. HCL'ye tıklayacaksınız. Sonra eBay istiyorsanız eBay'e tıklayacaksınız. Edgewit'e istiyorsanız Edgewit'e tıklayacaksınız. Ayrıca bunu sizler için arkadaşlar bayan versiyonunu ve değişik renklerini de yapıyor. Siz hangisini tercih ediyorsunuz bunu yapabilirsiniz. Varsayalım buradaki senaryoda başka bir ürün istelemek istiyorsunuz. Burada ben bu ürünü buldum ve bu ürünü Amazon'da da satmak istiyorum. Sonuçta zaten bu ürün çok satıyor arkadaşlar. Bu ürünü gidip detay bölümüne baktığınızda bulduğunuzda Amazon'dan saniyeler içerisinde Etsy dükkanında da listeleyebiliyorsunuz. Peki bu süreç nasıl gerçekleşecek? Bakın burada en çok satan ürünler geliyor. Mesela diyelim ki bu ürün şu an deliler gibi satmış. Burada zaten gelen yorumları görüyorum ve Facebook'ta çok sattığını söylüyor. Bakın 20 pound'a yakın bir profit marjını varmış. Ayrıca illa kendim yapmak istemiyorum. Başkalarının ürünlerini de satmak istiyorum. Ne yapacağım? Hemen geleceğim arkadaşlar. Bu ürünü Amazon'da bulacağım ve diğer sayfalarda artık nerede bulmak istiyorsanız. Ürünü bulduktan sonra arkadaşlar bu ürün tabii ki kendi sayfalarında da satılıyor. İnsanlar artık Shopify dükkanlarında satıyor. Bu ürünü bulduktan sonra arkadaşlar Amazon'da satmak istiyorsanız da buna benzer ürünleri direkt kendi dükkanınızda listeleyebilirsiniz. Aynı şekilde bunu Etsy'de de yapabiliyoruz. Bakın burada Profit Research bölümüne geliyorum ve aynı şekilde yine Etsy'de de araştırma yapacağım. Sonra bundan sonraki süre çok kolay arkadaşlar. Tek yapmanız gereken. Şimdi diyelim buradaki senaryoda aşağı iniyorum böyle bir ürün buldum ve ben bu ürünü satmak istiyorum Etsy'de ya da farklı marketplace'lerde tek yapmam gereken artık Türk alıştır yazılımıyla bir tuşa basıyorum ve ürün saniyeler içerisinde direkt Facebook marketplace'e yükleniyor. Bundan e, sonraki süre içerisinde diyelim başka bir ürün listelemek istiyorum. Aynı şekilde aynı süreci yapıyorum. Buraya post diyorum. Bakın normalde bir saatimizi alan iş artık saniyeler içerisinde dükkanımızda. Aynı şekilde bunu Etsy'de de listelemek istiyorum. Varsayalım ve tabii ki bu ürünler trademark, bu ürünleri listelemenizi önermem. Fakat varsayalım bu ürünü Etsy'de listelemek istiyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve Etsy'e geliyorsunuz. Etsy'e geldikten sonra, bilim, kendi tasarımınızı böyle çakmak istiyorsunuz, hemen ayarlar bölümü, shop manager bölümüne geliyorsunuz. Listeleme sürecine geliyorsunuz, listing bölümüne tıkladığınızda Hemen burada Add Listing bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Add Listing bölümüne tıkladıktan sonra bu kısmı şu an kapatıyorum. Post Data diyorum ve saniyeler içerisinde arkadaşlar şu an bu kısmı geçiyorum. Bakın fotoğraflar geldi. Yani zaten bu ürün Amazon'da hali hazırda deliler gibi satıyorsa Etsy'de de benim dükkanımda satacak. Satış geldiği zaman da aynı ürünün siparişini ben Amazon'dan yapıp müşterime göndereceğim. Aynı şekilde diğer marketlerde de bunun aynısını Yapabiliyorsunuz diyelim ki ebay'de satış yapmak istiyorsunuz bu ürünü hepsi de sattınız iyi gitti aynı ürünü arkadaşlar sel butonuna basıyorsunuz sel butonuna bastıktan sonra ebay dükkanınıza da satıyorsunuz tek yapmanız gereken süreç bu kadar basit bakın bir hareketle arkadaşlar işlemlerinizi nasıl gerçekleştiriyorsunuz single listing bölümüne geliyorum. Buraya geldikten sonra arkadaşlar herhangi bir random bir ürünü seçebilirsiniz ya da satmak istediğiniz ürün varsa onu da seçebilirsiniz. Ben şu an buradakilerin hepsini kaldırıyorum ve post data bölümüne bastığım zaman arkadaşlar saniyeler içerisinde ürünüm aynı şekilde eBay'e de geldi. Böylelikle satışlarınızı inanılmaz derecede hızlandırabilirsiniz ve en önemlisi kendi web sayfanız yoksa ve Shopify ve diğer platformlara tonlarca para vermek istemiyorsanız da aynı ürünü Edgewit'ten de yapabilirsiniz. Yani kendi sayfanızı ücretsiz bir şekilde kurup ürünlerinizi e, neredeyse yani çok az bir paraya satabilirsiniz. Yani az bir para değil komisyonu az alıyorlar. O yüzden tek yapmanız gereken arkadaşlar Edgewit'e gelmek, Shopify'a ya da diğer platformlara aylık yüzlerce pound internet sitesi parası vermekten ise bu gördüğünüz taktiği uygulayarak tek yapmanız gereken Edgewit'e kayıt olmak. Kayıt olduktan sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ve Edgebit'e giriş yaptıktan sonra arkadaşlar satış bölümünden kendi ürününüzü yine aynı şekilde yüklüyorsunuz ve müşterilere vermiş olduğunuz bu linkten ödemelerini sağlayabiliyorsunuz. Katalog bölümüne geliyorsunuz ve burada add New product bölümüne geliyorsunuz. Şu anki senaryoda yüklemeyecek benim limitim dolduğu için arkadaşlar diyelim ki buradan bir tanesini silmek istiyorum ki ürün isteyebilmek için tıklıyorum buraya. Hemen etni product bölümüne geliyorum. Ben hangi ürünü satmak istiyordum bu ürünü? Copy edit diyorum. Buraya geliyorum ve post data dediğim zaman sayfayı yenilemem gerekebilir bazı durumlarda. Çünkü eski bilgileri de çekebiliyor. Burada gördüğünüz gibi ürün, başlık, açıklama, fiyat ve bütün bilgiler geldi. Save dedikten sonra ürün saniyeler içerisinde kendi dükkanınızda listelenmiş ve bu ürünü dükkanınızda da görmek isterseniz de arkadaşlar aşağı indinizde şu an listelemiş olduğumuz ürünü saniyeler içerisinde kendi dükkanınızda görebilirsiniz. Şu an daha yüklenmediği için buraya fotoğraflar daha düşmemiş. Ama sizler ürünlerinizi bu şekilde müşterinize verirseniz diyelim şu ürünü satıyorsunuz. Müşteri sizden almak istiyor Facebook Marketplace'te. Tek yapacağınız şey buradaki linki verip Sonlarca shop diğer platformlara para vermektense bu kadar kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Peki Amazon Merch hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Kendi tasarımlarınızı bu şekilde yapabilir. Ürünlerinizi tüm dünyayı Amazon üzerinden satabilirsiniz. Ee, daha merak ettiğiniz şeyler varsa da hemen Turkalist'ten bana ulaşabilirsiniz dedikten sonra. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Şimdilik esenlikle kalın, sağlıcakla kalın.